Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün sizinle Vampirella ile değil bambaşka biriyle Manar Hanım'la birlikte bir Spotify podcast'i sunacağız. Podcast'imizde size bugün gen testlerinden NIPT, Non-Invasive Prenatal Tarama Testi ya da hücreden sıyrılmış, hücreden özgür hale gelmiş fetal DNA'larla ilgili. Yani kısacası sizin de düşüneceğiniz gibi Down sendromunun ön tanısının konması, taramasının yapılması için kullandığımız yüksek teknolojili testlerden bahsedeceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim öncelikle bizi ağırladığınız için. Benim ismim Manar, moleküler biyoloğum. Gebze Teknik Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik bölümünden mezunum. Bu noktada da hocamızla bir podcast yapıyoruz şu an. Teşekkür ederiz tekrardan. Buyurun hocam, sizi dinliyorum. Sorularınızı alabiliriz.
Evet, Manar Hanım ilk defa podcast çekiyor galiba ve gelince aniden bir podcast çekelim mi dedim.
Evet.
Şok oldu. Biraz heyecanlı olabilir ama olsun. Zaten konusunun uzmanı olduğu için, zaten bu testlerle ilgilendiği için gayet de iyi cevaplar verecektir. Biz bunu yıllardır trizomi taraması için kullanıyoruz bu testleri.
Evet.
Yani yıllardır bu testleri değil başka tarama testlerini trizomi için kullanıyoruz. Sizlerin çok iyi bildiği gibi ikili, üçlü, dörtlü tarama testlerimiz oldu geçmişte. Ve bunlarda yüksek risk saptadığımız hastalarımızda, anne adaylarında amniyosentezle, CVS'le sonuca gitmeye çalıştık ama bizim yanlış pozitiflik dediğimiz aslında bebeğin tamamen sağlıklı olduğu ama tarama testlerinde, bunlara biyokimyasal tarama testleri diyeceğim. Biyokimyasal tarama testlerinde yüksek risk saptanan hastalarımız, anne adaylarımız çok oldu. Ve aslında biz bu amniyosentezleri yapmayabilirdik. Bu anne adaylarının yüksek riskli olduğu tarama testlerinde işaret edilmemiş olsaydı. Demek ki daha isabetli tarama testlerine ihtiyacımız vardı. Sanırım 10 yıl oldu değil mi bu tarama testleri çıkalı?
Evet hocam, 2013'ten itibaren aslında ülkemizde aktif bir şekilde bu NIPT testleri yapılmaya başlandı. Genel anlamda da zaten yurt dışına gönderimi sağlanıyor ve yurt dışından gelen sonuçlara göre de hekimlerimizle irtibata geçilip bir rapor iletimi gerçekleşiyor.
Evet, aslında 10 yıl öncesinde bu test yapılmaya başlandı ama işin tamamen başlangıcı İnsan Genom Projesi ile oldu. İnsan Genom Projesi bütün kromozomlarımızdaki gen haritasını çıkarttı ve kromozomlarda hangi genlerin bulunduğunu, hangi DNA sıralarının bulunduğunu Aşağı yukarı ortaya koydu. Testin dayandığı temel ilke anne kan dolaşımında gebelik sırasında bebeğe ait DNA'nın parçalar halinde, hücre içinde değil hücre dışına çıkmış olarak parçalar halinde dolaşıyor olması. Ne kadar oranda dolaşıyor anne kan dolaşımında fetal DNA parçaları?
Hocam aslına bakarsanız 4. haftadan itibaren annenin kanında birikmeye başlıyor. Daha sonrasında da gebelik haftası arttıkça fetal DNA oranı da artıyor. Buradaki bizim önerimiz 10. haftadan itibaren bu testin yapılması. Genel anlamda 10. haftadan sonra %8 oranlarında çıktığı için ve genel anlamda da bizim panellerimiz için gerekli olan fetal DNA oranını sağlayabildiği için biz 10. haftadan sonrasını gözetiyoruz. Onun dışında da fetal DNA oranına aslında etki eden birçok faktör var. Burada annenin yaşı çok önemli. Annenin body mass indeksi çok önemli. Yani genelde 100 kilo ve üzeri annelerde fetal DNA oranının düşük olduğunu gördüğümüzden kaynaklı ya daha sonrasında tekrardan bir numune alımı gerçekleşiyor ya da bu testin onlar için uygun olmadığını saptıyoruz ve amniyosenteze yönlendirilmek durumunda kalıyorlar. Onun dışında da tümör öyküsünün de olması annede fetal DNA'nın oranını etkileyen faktörlerden bir tanesi. Yani şimdilik aslında aklıma gelen ilk 3 parametre bunlar.
Şimdi ben buradan çıkarttığım birkaç tane önemli noktayı vurgulamak istiyorum. Bir defa bu testi, bu tarama testini 10. gebelik haftasından sonra uygulamayı tercih etmeliyiz.
Evet.
Aslında çok daha önce de 4. haftadan itibaren de test yapabiliriz ama bunun bize sonuç vermeme ihtimali, yani biz burada yeterli oranda bebek DNA'sı saptayamadık. Anne DNA'sı çok daha fazla. Dolayısıyla buradan bebek DNA'sına dayalı bir yorum yapamayacağız diye sonuç gelme olasılığı çok fazla. Bu yüzden 10. gebelik haftasından sonra yapmamız test tekrarı yapmadan oldukça başarılı bir sonuca ulaşmamızı sağlıyor. Evet, bebek DNA'sı anne kan dolaşımında dolaşıyor. Ama bizim Down sendromu ya da diğer trizomiler, örneğin Edwards sendromu gibi, örneğin Patau sendromu gibi sendromlarda aslında DNA ile ilgili değil, kromozomlarla ilgili. Kromozomu nasıl tanımlarsınız? Nedir kromozom, nedir DNA?
Hocam kromozom genel anlamda insan 23 çift kromozomdan oluşur. Bir yumak olarak tanımlayabiliriz aslına bakarsanız. Tüm genetik kodlarımızın yer aldığı gen bölgeleriyle beraber Bizim genomumuzu oluşturan parçacıklardır. Kromozomu
Aslında bir şey gibi, yüncü dükkanı gibi.
gibi, evet.
Yüncü dükkanında yumaklar var. Yumak da demeyelim, şeyler var, çileler var. Ve bu çilelerin içerisinde birbiriyle tamamen bağlı, hiç kopmamış ip var. Fakat biz bu ipleri zaman zaman açıyoruz. Karma karışık oluyor. Odanın içerisi iplerle dolu ve bu iplerden hangisi hangi çileye ait onu bilmiyoruz.
Evet.
Sonra o çileyi yumak haline getirip sarıyoruz ve bu bir numaralı çilemizmiş, bu iki numaralı çilemizmiş, hepsini ayırıyoruz.
Evet.
Fakat bizim burada test yaparken annenin kan dolaşımında küçük ip parçaları var.
Evet.
Bu küçük ip parçalarını hepsini, hatta bu ip parçalarının bazısı bizim dükkanımızdan, bazısı da başka yerlerden, yani anneden gelmiş, bazısı bebekten, bazısı anneden gelmiş ip parçaları.
Hı hı.
Biz bu ipleri sonra sınıflandırıyoruz.
Evet, boyutuna göre sınıflandırıyoruz hocam. Yani annenin belirli bir boyutta, o bölgeye ait belli bir boyutta olması gereken bir yumak varken bebeğinki daha şu an şey yapamıyorum <laughs> aslında.
Evet, o galiba
Tanımlayabilirim ama çok da anlatamıyorum aslında ama.
metilasyonla ilgili bir konu galiba. DNA'daki metilasyon oranı mı bizi bu bebek DNA'sıdır, bu anne DNA'sıdır ayrımına götürüyor.
Boyut olarak bakıyoruz aslında bakarsanız metilasyondan ziyade. Hocam onu net cevaplamam için <laughs> çok şey
Olsun. Şimdi iş çok aşırı teknik bir noktaya geldik. Bu kadar teknik olmayabilir tabii ki. Ve biz bu ip parçalarını alıyoruz. Diyoruz ki bu işte kırmızı yumaktan gelen bir iptir.
Evet.
Bu mavi yumaktan gelen bir iptir. Bu sarı yumaktan gelen bir iptir. Ve bütün yumaklardan gelen ip parçalarını alt alta sıralayıp her yumaktan kaç tane ip geldiğini sayıyoruz.
Evet.
Ve bu bize bu renk yumaklardan kaçar tane var ortada onu göstermiş oluyor.
Aynen öyle.
Ve neticede bakıyoruz ki bir yumak bundan beklediğimiz sayı diğerlerine oranlarsak 100 tane olması gerekirken 200 tane, 250 tane. Tamam, bir kısmı anneye ait ama bir kısmı da bebeğe ait.
Tam olarak öyle. Evet.
Dolayısıyla bu bebeğin bu kromozomundan beklediğimizden daha fazla sayıda var diye düşünüyoruz. Tabii bizim en çok ilgi alanımız Down sendromu.
Evet.
Bunun gibi kromozom sayıları ile ilgili çok fazla hastalık var. Ama bizim temel ilgi alanımız Down sendromu. Neden olduğunu düşündünüz mü hiç?
Down sendromunun mu?
Evet.
Genetiğimizdeki bir bozukluktan kaynaklı olabilir, geçmişten gelen, belki de evrim sürecinde bu şekilde evrilmemizi sağlayan bir şey oldu eski zamanlardan ve daha sonrasında da bugünümüze bu şekilde yansıdı. Neden olduğuna dair bir fikrim yok. Çünkü zaten birçok hastalığın da temelinde neler yattığına dair araştırmalar yapılıyor. Yani bunun kanserden başlayıp eğer insan mükemmeliyete evriliyorsa neden kanser oluyor? O zaman neden kanser oluyoruz? Yani bu bizdeki bir bozukluğa mı tekabül ediyor diyerekten. Yani birçok hastalığın temelinde ne olduğuna dair Net bir bilgiye ulaşamıyoruz şu an baktığınızda. Sadece ben evrimsel süreçle alakalı dediğim gibi yani hani zamanında olan bir bozukluğun günümüze yansıması olarak değerlendirebilirim. Yani o trizomi 21'in temelinde yatan şeyi bilmiyorum. Orada doğaya dönmemiz lazım. Laboratuvarsal süreçleri inceleyip hangi çıktıların elde edildiğine bakmak lazım. O konuda da derinlemesine bir bilgi arayışı içinde olmam gerekiyor.
Aslında kadınlarda da erkeklerde de olgunlaşmış olmayan eşey hücreleri de dahil bütün hücrelerin az önce de söylediğiniz gibi 2 çarpı 23 46 tane kromozomu vardır. Yani her yumaktan ikişer tanedir.
Hı hı.
Erkeklerde sperm üretilirken bunlar iki defa mayoz bölünmeye uğrar ve bu iki mayoz bölünmenin sonucunda iki aşamalı mayoz bölünmenin sonucunda 4 tane tek kromozom sayılı, yani 23'er kromozomlu, biz bunlara haploid diyoruz. 23'er tane haploid, 2, 4 tane haploid sperm ortaya çıkar. Zaman zaman bu bölünürken bir hücrede bir kromozom bir tane kalması lazımken iki tane, diğer hücrede hiç olmayabilir. Ama spermler için bu çok büyük bir sorun değildir. Çünkü kromozom yapısı bozuk spermler çoğunlukla hem yapısal görünüm olarak arızalıdır, hem hareketli değildir ve bu yüzden de hedef yumurtayı kolay kolay gidip dölleyemezler. Oysa kadınlarda yumurtalıklar çok daha narindir, çok daha hassastır. Bir kadının gebeliği sırasında bir kız çocuğu henüz doğmadan önce 7 aylık hamileyken annesi yumurtalıklarında çok sayıda yumurta üretilmiştir. Bu yumurtalar bu andan itibaren 7 aydan sonra yeni yumurta üretimi durur. Doğana kadar yumurta sayısı azalır. Ve doğduğunda bir kız çocuğu ortalama 4 milyon tane yumurtası vardır. Artık bu standart bir sayı. Erkekte sperm ömür boyu üretilirken kadında bu 4 milyon sayısı sabittir. Sabit de değildir, azalmaya devam eder. Ergenlik çağına kadar bu kız çocuğu hiç adet görmediği halde ortalama yumurta sayısı 400 bin civarına iner. Ve ergenlik çağına geldiğinde bir uyarı meydana gelir. Bu uyarının etkisiyle erkekte iki defa arka arkaya mayoz bölünme ile tamamlanıyor demiştik. Birinci bölünme başlar. Birinci bölünme son aşamalarına kadar gelir fakat iki hücre bölünmeden kalır. Bu aşamada ta ki o yumurta artık ben bu ay gelişeyim ve yumurtlanayım, döllenme meydana gelsin diyene kadar askıda bu şekilde bekler.
Askıda bekleyen bir yumurta ne kadar uzun süre beklerse genlerdeki ayrılmada problem olma ihtimali o kadar artar. Dolayısıyla bir anne adayının yaşı onun kromozom yapısının sağlıklı olup olmamasıyla yakından ilgilidir. Yani 20'li yaşlarda henüz yeni bekleme süresi 3-5 sene olmuş yumurtaları varken bunun bölünmesinden elde edilecek olan yumurtalar daha sağlıklı olacaktır. Ama yaş 40 olduğunda, yani 25 sene geçtiğinde ilk bölünmenin başlamasının üstünden kalan yumurtalar daha az sağlıklı olacaktır. Biz bu yüzden Down sendromunu anne adayının yaşı ne kadar ileriyse o kadar sık görüyoruz. Mesela toplumda ortalama görülme sıklığı binde bir, 1000 tane doğumdan biri. Örneğin anne adayı 20 yaşındaysa doğumda görülme olasılığı Down sendromunun 2000'de bir. Yani yarı yarıya daha az. Oldukça bu anne adayı şanslı. 35 yaşında 200'de bir. Yani 20 yaşına göre 10 kat artmış durumda. 45 yaşında 20'de bir. Yani 45 yaşında 20 tane anne adayı bana gelse 20'sine doğum yaptırsam, önceden tetkik etmemişsem içlerinden bir tanesinin bebeği Down sendromlu olur ki bu çok yüksek bir oran. İşte bu bekleme sürecinin sonunda yumurta tam yumurtlanırken birinci mayoz bölünmeyi gerçekleştirir. İkinci mayoz bölünmenin olması için de o yumurtanın dölleniyor olması lazım.
Hı hı.
Sperm yumurtanın dibine kadar gelip onu döllediğinde ikinci bir mayoz bölünme geçirir. Uzun süredir bu anı bekleyen heyecanlı yumurtada bölünmenin tam olamaması, düzgün olamaması neticesinde trizomiler, bazen monozomiler de olur ama Down sendromu bizim için çok önemli çünkü diğer bütün kromozom hastalıklarından daha sık görülüyor.
Ve hayatla bağdaşmıyor diğerleri. Yani zaten bebek orada ölürken trizomi 21'de kişi hayatına devam edebiliyor. Ama tabii daha farklı bir şekilde devam ediyor. Bu nedenle de Down sendromunu daha çok biliyoruz. Toplumca da daha çok üstüne eğiliyoruz. Ve dediğiniz gibi saptama oranı da spesifite, sensitivite anlamında trizomi 13, 21 ve 18'in çok yüksek. Yani NIPT'te %99 iken işte diğer cinsiyet kromozom anomalileri ve mikrodelesyonları saptama oranı bir tık daha düşük oluyor. Bu bağlamda da NIPT testi bize daha hassasiyet anlamında yüksek bir panel sunuyor.
Şimdi çok güzel iki kavram var burada söylediğiniz. Biri spesifiste, ikincisi de sensitivite.
Evet.
Bunları biz Türkçe'ye çevirebiliyor muyuz? Sensitivite, hassasiyet,
Hassasiyet ve özellik, yani özgürlük.
özgürlük.
Özgürlük ve hassasiyet.
Şimdi önce özgüllükten bahsedelim.
Hı hı.
Yani spesifisiteden bahsedelim.
Hı hı.
Bu ne anlama geliyor bizim testimiz için?
Ya aslında bizim testimiz için şu anlama geliyor. Aslında oraya bağlanma oranının ne kadar yüksek olduğu. Şimdi bu her bir trizomiye özel problar, primerler tasarlanıyor ve gidip orada bizim probumuzun o bölgeye bağlanması demek aslında orada trizomi 13'ün varlığını gösteriyor. Buna ne kadar yüksek bağlanma oranı varsa, onun spesifitesi, özgürlüğü ne kadar yüksekse saptama oranı da o kadar yüksek oluyor. Buna tekabül eder.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Sende bu hastalık var, senin bebeğinde Down sendromu olma ihtimali yüksek dediği zaman test,
%99'u referans alıyor ve
evet, bu %99 spesifisite oluyor diyebilir miyiz?
evet, aynen diyebiliriz.
Yani %99 spesifiklikte çalışıyor. Halbuki bir tarama testlerinden örneğin yaşı alalım. Anne adayının hiçbir biyokimyasal tarama testinde yapmadık. Anne adayı 35 yaşın üstünde diye sen dedik yüksek risklisin. Ne kadar spesifik davrandık?
Hı hı.
Bizim NIPT'de %99 dediğimiz oran burada ne yazık ki %50. Yani biz bütün Down sendromlu çocukların %50'sini saptayabildik.
Evet.
Bir de sensitivite kavramı var, duyarlılık kavramı.
Hı hı. Evet, duyarlılık kavramı da aslında hemen hemen yakın kavramlar bunlar da. Hani duyarlılık kavramı da o bölgeye özel hassas olma durumu, o bölgeye özel tasarlanma durumu, o bölgeye özel aslında bağlanma durumunu içeriyor. Biz spesifiteyi, özgürlüğü biraz daha referans alıyoruz orada. Bizim için önemli olan orada %99 oranı dediğiniz gibi ve hastaya verdiğiniz çıktı da trizomi 18, 13, 21 dediğinizde biz %99 oranında siz trizomi 13'sünüzdür diyoruz. Hani genelde de açıkçası bu false pozitif negatif oranı da başta dediniz. Hani bu testlerde false negatif pozitif oranı markadan markaya da değişiyor aslına bakarsanız. Yani orada markanın da kullanılan kitin de kullanılan cihazın da cihazın okuma oranının da önemi çok yüksek. Genelde şu aralar son versiyon kitleri kullanılıyor. Illumina yöntemi kullanılıyor. Tabii farklı yöntemleri kullanan markalar da var ama Illumina yöntemi açıkçası son zamanların en çok kullanılan ve artık bundan sonra da kullanılacak yöntemi haline gelecek. Yani orada sabitleyecekler, hatta öyle söyleyebilirim. Şu an sektördeki birçok marka Illumina yöntemiyle çalıştırır hale getirilecek. Yani aldığım son duyumlara göre de bu şekilde.
Evet, piyasanın şu anda liderliğini, dominasyonunu Illumina yöntemi kuruyor.
Evet.
Bizim aslında anne adaylarının en çok merak ettikleri, benim diyelim ki bebeğimde Down sendromu varsa, bu testin evet bak dikkat et Down sendromu olabilir, buraya tanı koymak lazım Sana kesin tanı için amniyosentez yapmak lazım deme oranı nedir? Yani bebek Down sendromlu, bizim testimiz yüzde kaç oranında?
Açıkçası en yüksek oran zaten Down sendromu. Yani toplumda en sık görülen hastalığa eğilmek tabii ki bu sektörde de sonuçta bu testi yapan firmaların önceliği olmalı ki en çok sık görülen hastalığı ne kadar saptarsan senin o bilinme oranı, senin kullanılma ve tercih edilme oranın daha çok artar. Bu manada da trizomi 21 NIPT olarak söylüyorum. Saptama oranı oldukça yüksek, hatta en yüksek parametreye trizomi 21 sahip diyebilirim. Yani %99.9 oranında. Yani orada
Evet, ben çoğunlukla hastalarıma %99 diyorum. Aslında %99.9.
evet. Evet.
Örneğin aynı oran, tanı koyma oranı ikili tarama testi için ki bundan önceki en iyi testimiz %85 oranında.
Tam olarak öyle, evet.
Yani %85 bebeğinizde Down sendromu varsa biz buna evet var deriz. Ama %15 diyemeyiz.
Evet.
Ve bunun adı, %15'in adı yalancı negatifliktir.
Evet.
Biz negatif dedik, iyi bir şey dedik, yani bebeğiniz sağlıklı dedik ama yalan söyledik İkili tarama testinde.
Evet.
Halbuki bu NIPT'lerde biz bebeğiniz sağlıklı dediğimiz zaman yalan söylemiş olma oranımız binde bir civarında.
Evet.
Yani bizden bu kaçmaz diyoruz büyük oranda.
Evet.
Aslında biraz evvel açıklamaya çalıştığımız spesifisite kavramı.
Hı.
İkincisi, anne diyor ki bu testin sonunda bebeğinizde yüksek risk var derseniz bu mutlaka bebeğinde yüksek risk olduğunu göstermez.
Hı hı.
Bebek sağlıklı da çıkabilir. Peki beni amniyosenteze göndereceksiniz. Yüzde kaç ihtimalle amniyosenteze göndereceksiniz beni? Yani siz 100 tane anne adayına Down sendromu için, başka trizomiler için bir tarama testi yapsanız ve bu da NIPT testi olsa bizi yüzde kaç oranında göndereceksiniz?
Hı hı. Hocam genelde o hocanın inisiyatifine kalıyor. Sonuçta gebelik sürecini takip eden hocanın en baştan beri edindiği bulgularla, klinik bulgularla bizim edindiğimiz bilgiler bir olmuyor. Tabii ki o dediğiniz işte boyun kalınlığından başlayıp diğer parametreleri de içine alan bir klinik bulgu dosyası varken elinizde hekim inisiyatifine bırakıp, yani genelde literatürde şöyle geçer: risk varsa amniyosenteze yönlendirilmeli diye geçer. Ama burada tabii ki son söz doktorundur. Doktor hastayı nasıl yönlendirirse bu şekilde sonuçlar, ama emin olun ki özellikle trizomi 13, 18, 21'de yalancı pozitif ya da negatif çıkma olasılığı oldukça düşük. Yani 20 binde ya da 30 binde bir olarak ben size bir rakam verebilirim.
Yani neticede biz zaten 12 hafta, 11 hafta civarında gelen bir anne adayında NIPT yapılacak bile olsa ense cildi kalınlığına bakıyoruz. Ense cildi kalınlığı yüksekse zaten ya diyoruz bu testi yapmayalım. Sen gel amniyosentezle devam edelim biz yolumuza.
Evet.
Veya başka bir yüksek risk gösteren belirteç varsa bu durumda da yine NIPT yapmak yerine amniyosentezi yani tanı testini tercih ediyoruz. Ama bu verilerden birisi olmadığı halde bebeğimizde Down sendromu olabilir. Biz bu durumda hiçbir ultrason verisi yok ama buyurun biz yine de sizi NIPT'ye yönlendirelim dediğimizde bu hastamızın NIPT'den sonucunun pozitif gelip bebeğin sağlıklı olduğu halde amniyosenteze yönlendirilme oranı yine binde birden daha düşük. Halbuki bir biyokimyasal tarama testi yaptığımızda ikili tarama testinde bir anne adayına sizde yüksek risk var, amniyosentez yapmalıyız dediğimizde deme oranımız %5 civarında.
Evet.
Yani sizi bu testin amniyosenteze gönderme oranı ikili tarama testine göre yaklaşık 50'de bir daha az.
Evet.
Daha az amniyosenteze gitme olasılığı var. Evet, tabii bu testler ülkemizde çalışılmıyor. Bir de tabii biyokimyasal testler gibi verdik makineye, 15 dakika sonra sonuçları çıktı. Ondan da bir kısa bir analizle hesaplama yaptık, bitti şeklinde değil. Burada günlerce ve günün 24 saati boyunca sizden aldığımız serumu makine sürekli okuyor. İçerisindeki DNA fragmanlarını buluyor, bu DNA fragmanlarını okuyor. Sonra da bir istatistiki analize giriyor. Bu hangi kromozomdan geliyordur? Bunlara bakıyor ve kromozomların her birinin oranlarını belirlemek için günlerce makine çalışıyor. Ortalama teste sonuç verme süreniz kaç gün?
Normal şartlarda 10-12 gün diyoruz ama bunu aslında biraz daha hastanın sizi <laughs> rahat bırakması için söylüyoruz. Yani normal şartlarda 5-6 günde sonuçlanıyor. Dediğiniz gibi bir gün boyunca cihazda kalma süresi var. Analizörün orada analiz yaptığı bir sonuç raporunun hazırlanma süreci var. Akabinde yani 5 veya 6 gün diyebilirim hocam ama dediğim gibi markadan markaya da değişiyor. Kitten kite de cihazdan cihaza da değişiyor. Normal şartlarda 10 milyon okuma sayısı yapan bir cihazın verdiği sonuç raporunun süresi 10-12 gün diyebiliriz.
Evet, bu yüzden son derece gerçek rakamlar verdiği için, son derece gerçek oranlar verebildiği için bu testlerin çalışma süresi uzun. Bu yüzden de testler ne yazık ki çok ucuz değil. Tabii bu anlamda bakınca bir ülkenin genel sağlık sigortasının bu testleri baştan sona karşılama olasılığı yok. Tabii ki seçilmiş olarak insanlar kendileri para ödeyerek bu testi yaptırmak durumunda. Yine bir başka açıdan bakarsak bir ülkede, Türkiye'de ortalama yılda 1 milyon civarında çocuk doğuyor. Yılda 1 milyon çocuğa bunun yapılma olasılığı da 1 milyon tane test yapılma olasılığı da yok. Bu sayı daha düşük oranlara getirilmeli. Sizin bu testiniz aslında biz hep trizomiler üzerinden konuştuk. Özellikle spesifik olarak Down sendromu üzerinden konuştuk ama tek gen defektleri dediğimiz, burada bizim çilemizin, yumağımızın tamamı değil, sayıları değil ama içindeki ip parçalarında acaba bozuk ip parçası var mı diye bakan bir yönü de var. Tek gen defektlerinden kaç tanesine bakabiliyorsunuz bu testlerle?
Mikrodelesyondan bahsediyorsunuz. Hocam toplumda en sık görülen 5 mikrodelesyona bakıyoruz.
Mikrodelesyonlardan.
Bununla beraber de 7 megabaz üzeri kromozomal delesyon ve duplikasyonların tamamını tarıyoruz. Bu şekilde. Yani genel olarak tabii buna 10 megabaz üzerine bakan da var ya da işte o 8 megabaz üzerine bakan da var. Tamamen dediğim gibi yani markadan markaya, kitten kite de değişen bir şey bu. Ama hani insanı en çok etkileyen, toplumda en sık görülen, şurada da broşürümüzde de olacağı üzere ben direkt şuradan okuyabilirim. 1P36, 2Q33.1, Cri-du-Chat, Jacobson, DiGeorge sendromu ve dediğimiz gibi 7 megabaz üzeri delesyon ve duplikasyonların tamamının tarandığı bir sonuç raporunu veriyoruz hekimimize.
Evet, yani bu teknoloji şu anda çok mükemmel bir teknoloji. Hatta benim düşünceme göre belki çok uzun olmayan bir gelecekte, 10 yıl, 20 yıl gibi bir gelecekte tüp bebek yapacağız ve embriyoyu transfer etmeden önce hücrelerin içerisindeki, embriyo hücrelerin içerisindeki genleri gen kesme teknolojisiyle kendimiz düzenleyeceğiz ve ısmarlama bebekler elde edeceğiz.
<laughs> Evet.
Bu ısmarlama bebeklerin göz rengini, saç rengini, cildini, ileride kanser olup olmama olasılığını hepsini belirleyeceğiz. Ama şu anda bulunduğumuz nokta bile gerçekten çok iyi bir nokta. Bırakın yüzyıllarca öncesini, 10 yıl öncesine göre bile çok iyi bir noktadayız halihazırda genetik hastalıkların saptanması konusunda, henüz tedavi konusunda o kadar başarılı olamasak da. Bugün sizlere bebeğinizde özellikle kromozom hastalıklarının, trizomilerin, Down sendromunun bulunma olasılığını hesaplamak üzere yapmış olduğumuz tarama testlerinden yüksek teknoloji gerektiren NIPT ya da Cell-Free Fetal DNA yöntemiyle çalışan testlerden bahsettik. Diğer programlarda farklı testler üzerinde de konuşacağız. Bugün programımıza konuk olduğu için Manar Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim hocam. <laughs> Biraz heyecanlı, hatam olduysa kusura bakmayın. Umarım tekrardan bir podcast çekme imkanımız olur.
Mutlaka olur da zaten podcastlerde mükemmel olmasını da beklemiyoruz.
<laughs> Doğal akışında.
Doğaçlama oluyor. Böyle olduğu zaman dinleyicinin daha çok hoşuna gidiyor.
Evet.
Umarım çok şey öğrenmişsinizdir. Yeni podcastlerimizi bekleyin.